Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Şahinbey Belediyesi tarafından on bir ay gibi kısa bir sürede yaptırılarak vatandaşın hizmetine sunulan Şahinbey Belediyesi yüzüncü Yıl tünellerine tam not verdi.
E, tam bir yıl önce Şahinbey Belediyesi tarafından bitirilip, trafiğe açılmış olan e, tünelin hemen önünde bulunuyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı ve beraberindeki heyet Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ile birlikte Cuma namazını Şahinbey Millet Cami ve Külliyesi'nde kıldıktan sonra Şahinbey Belediyesi yüzüncü Yıl tünellerinden geçtiler.
E, yaklaşık iki bin beş yüz metre uzunluğunda bir tünel, altı bin yüz altmış metre bağlantı yollarıyla toplam bir proje uzunluğuna sahip. Şehrimizin kuzey ve e, güney aksında yeni bir hat oluşturdu. Bu aksta yaklaşık otuz dakika süren seyahati sadece bir dakikaya indirdi. Bugüne kadar, açıldığı günden bugüne kadar yaklaşık beş milyon araç kullandı. Yani bu da yaklaşık on üç bin beş yüz on dört bin, hatta on dört binin de biraz üzerinde bir aracın kullanması demektir. otuz dakikalık süreyi bir dakikaya indirmiş oldu. Gerçekten kıymetli. Zamandan, akaryakıttan toplamda da yıllık yaklaşık yetmiş iki milyon liralık bir tasarruf elde edildi. Onun için belediyemize, Şahinbey Belediye'mize, belediye başkanımıza bu hizmetinden dolayı teşekkür ediyoruz. Biz burada yine gelip bir ışık gördü törenini de beraberce yapmış ol-, yapmıştık. Bugün hizmet ediyor olmasını görmek de bizim için mutluluk verici. Şahinbey'imize, Gaziantep'imize, bölgemize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlerden ben tekrar Allah razı olsun diyorum ve hayırlı günler diliyorum.
Yani bu yüzüncü yıl e, tünelleri buradan giriyorsun, Şerek'ten çıkıyorsun sadece iki buçuk dakika. Normalde biz buradan gittiğimizde yirmi beş otuz dakika sürüyordu trafik hariç. Normal şartlarda.
Yani yapanın, yapanın atasına rahmet diyor.
Onun için hakikaten hakikaten teşekkür ediyorum.
Aynı fikirdeyiz.
Teşekkür ediyorum.
Eee, kesinlikle yolu kısalttı ve daha güvenli bir sürüş e, sağlıyor. E, oradaki kargaşayı da almış, gayet güzeldi. Teşekkür ediyoruz. <laughs>
Dur kalk yok en azından. E, Yakıt olarak ekonomik. En azından iki ayrı bölüm var. Eski kaza riskleri kalmadı. Ya gerçekten e, başkanımıza teşekkür ediyoruz bu konuda.
Ya zamandan, yakıttan, güvenlik açısından daha rahat gidip geliyoruz. Her türlü şekilde faydası var yani. Yüzde yüz faydalı yani. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Tahmazoğlu'ndan Allah razı olsun. Yani bu adamın hakkını inkar etmek namkörlük.
Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.